Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de meydana gelen ve yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği, yüz otuz üç kişinin yaralandığı yangına ilişkin on dokuz tutuklu toplam otuz iki sanığın yargılandığı davanın ilk duruşması, Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dördüncü gününde devam ediyor. Adliyenin yetersizliği nedeniyle Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin spor salonunda görülen duruşmaya, otelin baş aşçısı Reşat Bölük'ün savunmasıyla başlandı. Hem müşteki hem de müşteki tutuksuz sanık olan Reşat Bölük, savunmasında benmari ve grill plate ızgaranın açılış saatlerini detaylandırırken, acil durum müdahale ekibi listesindeki imzanın kendisine ait olmadığını ve bu konuda bilgisinin olmadığını belirtti. Bölük, grill plate ızgaranın açılmasında sorumlu birisi yok diyerek suçlamaları reddetti ve yangından kendini zor kurtardığını, bu sırada yaralandığını ifade etti. Duruşmada Faysal Yaver'in saat sıfır sıfır yirmideki mutfak hareketlerini gösteren video kaydı izletildi. Bölük, videoda görülen parlamanın ledlerden kaynaklandığını ve bu ledlerin yeni yapıldığını öne sürdü. Ancak sanık Faysal Yaver, "Son girdiğim yer sabit benmari. Ben sabit benmariyi açtım. Düğmesini çevirdim benmarinin. Parlamayı ilk kez görüyorum," dedi. Aşçılardan Enver Öztürk ise Faysal'ın grill plate ızgaraya geçtiğini iddia ederken, otel elektrikçisi Hüseyin Özer de ledlerin yangın sırasında yandığını ve benmari ile led sigortalarının bitişik olduğunu belirtti. Bu çelişkili ifadeler, yangının çıkış noktası ve sebebi hakkında belirsizlikleri artırdı. Reşat Bölük, tutuklu sanıklardan otel sahibi Halit Ergül'ün damadı ve Grand Kartal Otel Genel Müdürü Emir Aras'tan şikayetçi olduğunu dile getirerek, oteldeki eksiklikleri defalarca bildirmesine rağmen Aras'ın bu duruma kayıtsız kaldığını iddia etti. Bölük'ün avukatı da müvekkilinin mağdur olduğunu, kastı veya ihmali olmadığını belirterek gerçek sorumluların bulunmasını talep etti. Duruşmanın ilk üç gününde toplam yirmi üç sanık dinlenmişti. Dava süreci, yangının çıkış nedeni, sorumluların tespiti ve oteldeki güvenlik önlemlerinin yetersizliği gibi konulara odaklanmaya devam ediyor.